Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. En kolayından bugün mercimek çorbası yapıyoruz. Şöyle tencereme 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı aldıktan sonra bir tane yemeklik olarak doğramış olduğum soğanımı ilave yaparak soteliyorum. 1 yemek kaşığı un ilavesi yapıyorum. Soğanlarla beraber karıştırmaya devam ediyorum. Un kullanmak istemezseniz patatesle, un yerine patates de kullanabilirsiniz. Hemen 1 yemek kaşığı salçamı da ilave yapıyorum. Salçayla beraber yine 1-2 dakika kavuruyorum. Bir tane havuç doğradım. Onu da ilave yapıyorum. Yıkamış olduğum bir su bardağı mercimeğimi de ilave yaparak yine şöyle 1-2 dakika kavurduktan sonra suyunu ilave yapıyorum. Üzerine şöyle 4 yemek su bardağı kadar suyumu ilave yaptıktan sonra güzelce karıştırıyorum. Evet, bir miktar daha su veriyorum. Çorbamı dikkatli bir şekilde kaynamaya bırakıyorum. Çorbamı kontrol ediyorum. Bakın kıvamı biraz koyulaşmış. Hemen kıvamını kendime göre ayarlıyorum. Biraz daha kaynar su ilavesi yapıyorum. Çorbamı blenderımla bir güzel çekiyorum. Kıvamını tekrardan kontrol ediyorum. Bakın harika bir kıvam oldu. Hemen şimdi baharatlarını ilave yapıyorum. 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı nanemi de ilave yaptıktan sonra yeniden karıştırıyorum ve çorbam servise hazır. Tuzunu da ilave yapalım unutmadan. Çorbamı şöyle tuzunu en son kattığım için unuttum. Şöyle bir dakika falan kaynattıktan sonra ocağımı kapatıyorum ve çorbam servise hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.